Yanına alacak mı kızını? Yoksa ev tuttuğundan bile haberi yok mu zavallının?
Ha benim kızım zavallı. Senin kızın prensesler gibi yaşıyor maşallah. Sen kendi işine bak.
Benim kapım kızıma her zaman açık bir kere. Kızım kendisi kalmak istiyor yetimhanede, yatılı okul gibi. Arkadaşlarından ayrılamıyor kız. Ben senin gibi nikahsız doğurup el kadar bebeyken yetimhane köşelerine atmadım.
Aa duydun? Kadın bebeğini atmış bir köşeye.
Ay ne insanlar.
Asıl ahlaksız olan bu kadın. Kocası kızını taciz ediyor. Bu da hiçbir şeye ses çıkarmıyor.
Bana bak, iftira atmasana be. Benim kocamın namusuna dil uzatamazsın sen. Marketinden alışveriş yapmayı biliyorsun ama.
Aman be! Alın pis mallarınızı. Sizin gibi iğrenç insanlarla muhatap olmazdım ama neyse.
Bana bak, kaldır yerden şunu. Hizmetçin değilim ben senin.
Bir zamanlar hizmetçiydin ama. Gurursuz. Seni adi kadın. Kocan kızını taciz ederken sen ne yapıyordun Mesude Hanım? Duyduklarını kulaklarını mı tıkıyordun?
Bana bak. Ben yolacağım seni. Vallahi billahi şimdi yolacağım seni.
Bırak, ne yapıyorsun be?
Yolacağım seni.
Bırak beni!
Yolacağım seni.
Bırak beni be! Öyle değil mi? Doğru söylemiyor muyum? Söylediklerin doğru, o yüzden bırakmadın mı kızını yetimhaneye?
Ben senin gibi kedi yavrusu gibi sokağa mı attım be? Elimde kalacaksın.
Bırak diyorum.
Vallahi elimde kalacaksın. Doğru.
Bırak diyorum sana, bırak!
Yolacağım seni.
Terbiyesiz saçını! Bırak saçımı! Ay, bırak iğrenç insanlardan bırak! Bırak saçımı! İğrenç! Vallahi geberteceğim seni. Elimde kalacaksın benim! Şerefsiz! Elimde kalacaksın. Bırak diyorum. Bırak! Terbiyesiz yolacağım senin saçını. Aa, bırak!
Hanımlar ayıptır.
Vallahi bırak saçımı diyorum. Bırak terbiyesiz.
Yapmayın bacım, ayıptır ya.
Bırak kardeş bırak. İki mikrop birbirini yesin. İnsanlıktan nasibini almamış bunlar.
Yapmayın bacım ya.